Sildim zaten. Frank olmadı.
Ben sana Karatava'da bile patates kızartıyor bak, tamam mı?
Odun ateşinde.
Evet ya, sizin öyle bir isteğiniz de var.
Biz de patates kızartacağız buraya.
Ekmek versene Ahmet sen.
Odun ateşinde tamam mı birader?
Ben her gittiğimde kızartırım. Bunu ateşi yaktırırım, dökerim başına kızartırım.
Ocakla yakacağız. Oradan köy kahvaltısı. Al sana.
Ya çocukların çatalı bıçağını silin ya.
Al sana köy, al sana köy kahvaltısı.
Bana verme ben sana. Ada, Turan Efe.
Baba susun.
Çatallarınızı silin.
Ver bana.
Yemeğe başlamadan önce silin çatallarını. Tabağınızı da silin.
Senin gibi güzel alıyor versene. Teyzemle.
Bu tam köpek şey aldım.
Yiyecek misin? Ha? Bunları buradan yiyebilirsin bak, tamam mı? Sana
Benim Allah Allah.
tamam, ben burada kokuyor ama Emre yok diyor.
Ben sevmiyorum zaten. Bak gene geliyor.
Değil mi?
Korkma, korkma.
Ahmet sen korkma bak, ben de korkuyorum zaten. Bana şey yapma.
Şuraya gitti bak. Lütfen şuraya ver onu.
Ben
Oğlum. Lan büyük.
bir şeye döndü. Hani hatırlıyor musun?
Oğlum.
Hani köpeğe görünüzde.
Oğlum. Kendine gel.
Sen korktun ne söyledin lan? O kelime neydi öyle?
Lütfen sana bir şöyle bir şey.
Dur. Lan kedi.
Yok yok.
Ya bir git ya.
Lan siktir git lan.
Bayağı yerine
Abi videoda küfür var.
Zeytinyağını ister misin? Olur olur.
Ben öldüremeyiz oğlum.
Durun durun durun. Yerim. Bitiyor artık. Ölmelisin ya da kalmalısın. Hadi öl artık, öl öl.
Ada yiyor musun teyzem? Adoş. Yiyor musun?
Yok hayır.
Sevmiyor musun sen bunu?
Sevmem. Öl artık öl. Öl.
Ada bu kaşık almayı bu ön yargı.
Öl.
Koyayım mı?
Sen koy onu.
Hadi gidip ileride çeker misin? Sabahtan beri hiçbirine 200 değiştirme.
Öl artık öl öl. Öl.
Git ileride çek.
Ben ona diyorum. Tamamen ocakla yakacağım.
Ölmen lazım artık. Video bitiyor.
Al Ahmetciğim. Sana da şeyi yaptım.
Ya öleceksin ya kazanacaksın.
Kara kahvaltısında orada video alıyorum. Ben sana bu kahvaltı
Al tatlım.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
ondan sonra köy kahvaltısı.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Yumurta var ya tavuklarda. Tamamen doğal bizim
Öl, öl. Lütfen öl. Ya da kazan.
Peynirler tamamen kendi mahsulümüz.
O beni nasıl yapıyorsun?
Bitiyor, bitiyor. 3, 2, 1.
Sen geri